Divan-ı Harb-i Örfi 22 Elifba okumayan çocuğa felsefe-i tabiiye dersi verilmez. Ey gazeteciler, edipler edepli olmalı, hem de edebi İslamiye ile müteeddip olmalı ve onların sözleri kalbi umumi müşterek milletten bir tarafane çıkmalı ve matbuat nizamnamesini vicdanınızdaki hissi diyanet ve niyeti halisa tanzim etmeli. Halbuki siz iki kıyası fasitle, yani taşrayı İstanbul'a ve İstanbul'u Avrupa'ya kıyas ederek efkâr-ı umumiyeyi bataklığa düşürdünüz ve şahsi garazları ve fikri intikamı uyandırdınız. Zira elifba okumayan çocuğa felsefe-i tabiiye dersi verilmez ve erkeğe tiyatrocu karı libası yakışmaz ve Avrupa'nın hissiyatı İstanbul'da tatbik olunmaz. Akvamın ihtilafı mekanların ve aktarın tehalüfü, zamanların ve asırların ihtilafı gibidir. Birisinin libası ötekinin endamına gelmez demek Fransız büyük ihtilali bize tamamen hareket düsturu olamaz. Yanlışlık tatbiki nazariyat ve muktezai hali düşünmemekten çıkar. Zira elifba okumayan çocuğa felsefe-i tabiiye dersi verilmez. Gazetecilerin muhakemesiz ve hikmetsiz olanlarının büyük bir yanlış yaptıklarını ortaya koyuyor. Daha elifbaya geçmemiş, okuma yazma bilmeyen bir çocuğa kafayı karıştıran felsefe derslerinin verilmesi hiçbir uzman öğretmen tasvip etmez, hiçbir pedagojik sisteme de uygun değildir. İşte burada Anadolu halkının saf ve temiz akıllarının Avrupa'daki aklını felsefeyle bozmuş insanların düşünceleriyle kirletilmemesi gerektiğinin altı çiziliyor. Gazetecilere hitaben söylediği, halbuki siz iki kıyası fasitle, yani taşrayı İstanbul'a ve İstanbul'u Avrupa'ya kıyas ederek efkâr-ı umumiyeyi bataklığa düşürdünüz cümlesiyle bu yanlışın nasıl yapıldığı da açıkça ortaya konmuştur. Taşra dediğimiz Anadolu insan İstanbul'a kıyas edilmesiyle bir yanlış yapılmakta. Sonra İstanbul insanının da Avrupa insanıyla kıyas edilerek ikinci bir yanlış yapıldığı ifade edilmektedir. Ediplere, yani gazetecilere bir ders var. Ediplerin İslami edeple edeplenmesi gerektiğinden bahseden bu parçada Avrupa'dan yapılan ve işlenen her şeyin bizim buradaki insanların ruhuna uyamayabileceğinin dersi verilmektedir. Ciddi bir hikmet süzgecinden geçmesi lazım ki buradaki insanlara fayda getirsin. Maalesef gazeteciler ya daha çok satış yapıp kar kapma gayretkeşliğinden veya ideolojik yaklaşımlarla bu ülkenin saf vatandaşlarının ruh cevherini ciddi anlamda bozmaya vesile oldular. Taşra dediğimiz Anadolu insanının İstanbul'a kıyas edilmesiyle bir yanlışlık yapılmıştır. Sonra İstanbul insanı da Avrupa insanıyla kıyas edilmiş, ikinci bir yanlış daha yapılmış. Bunlar ifade ediliyor.